Evet arkadaşlar, uzun araştırmalar sonunda kendime bir tane araç kamerası aldım. Şöyle kutusunu göstereyim size. dört K görüntü çözünürlüğü var. Wi-Fi özelliği var. Sensörler hassas sensörlü. Gece görüşü var. Başka da ne yazmışlar? Pek bir şey de yok işte, bu kadar. Açalım bir bakalım neyin nesi. Şöyle bir kutusu var. Bunu da kaldırdık. Arkadaşlar başka şurada ne var? Başlayalım tanıtımına. Bir tane şarj soketimiz var. Çakmaklık girişli. beş volt iki amper. iki yüz, iki bin miliamper. Arkadaşlar bayağı bir uzun. Bunu döşemenin üstünden geçirip alt kısımdan direkt çakmaklığa takabilirsiniz. Hem de gizlemek adına güzel olmuş uzun olması. Bunu kenara koyalım. Asıl cihazımıza gelelim şimdi. Arkadaşlar cihazımız duruşu bu. Üst tarafta çift taraflı bant var. Yapışkanlı direkt. Daha sonra tanıtacağımız Wi-Fi özelliği var. Mikrofon girişi var. Hoparlör burada. S D kart girişimiz var. yüz yirmi sekiz gigabayta kadar destekliyor. Ekranda size yönlendireyim. <coughs> İç kamerası var. Aracın içini gösteriyor. Daha sonra şöyle aşağı doğru da oynama özelliği var. İstediğiniz gibi ayar yapabiliyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar bunu böyle koyalım bir. Göstermek istediğim bir tane daha kameramız var. Bu da üçüncü kamera. Şurası zaten şarj girişi. Şurası da üçüncü kamerayı kullanırsak eğer takabileceğimiz soket girişi. Üçüncü kameramızda yine isteğe bağlı arabanın arka camına falan bagaj tarafına yapıştırırsınız. Oynuyor zaten aşağı yukarı doğru aracın arkasını görebilmek için. Çok da güzel bence. üç kameralı bir cihaz. Hava yağmurlu olduğu için dışarıda deneyemedim bunu. O yüzden kendim evde bir tane şarj aleti ayarladım buna. Başka şarj aletiyle denerseniz amperi fazla, fazla gelirse kamerayı yakabilir. O yüzden de siz siz olun, evde denemeyin. Böyle bir karşılama ekranı geliyor. Açılış müziğimiz. Beni görüyorsunuz şu an bayağı bir net çekiyor ön kamerası. Bu da sizi gören arka kamerası. Şunu da bağlayayım isterseniz, bunun görüntüsünü de göstereyim size. Başka bir şey yapmaya gerek var mı? Yok. Arkadaşlar şu an üç kameraya çevrildi. Şu kamera üçüncü kameramız. Gayet de net bak gördüğünüz gibi. Hatta ekrana yaklaştırayım biraz. Gayet de güzel. İstediğiniz zaman bunu tabi ayarlardan alt kısımdan tek kameraya falan çevirebiliyorsunuz. Ya da iki kamera ya da üç kamera.
Kalitesini beğendim. Altta tuşlar var. Açma kapama düğmeleri, ileri geri menü düğmesi. Ayarlarını falan da yapıyorsunuz. Gayet güzel yani. Ben başarılı buldum. Araçta da denediğimde size videosunu atacağım bunun. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.